Merhaba arkadaşlar. Sezon başlayalı uzun zaman oldu ama ilk Ege Tıp hikayesi için 2022 yılının gelmesini bekledik. Konuklarım Bengisu Baran ve Suat Akdoğan, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisi arkadaşlar. Öncelikle size hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk hocam.
Ee, her ikisi de Padawan sevgili e, Bengisu, Master Jedi sevgili Suat kanaldan üyelerimiz arkadaşlar. Şimdi ben çok uzatmadan netlerini bir sizinle paylaşayım arkadaşlarımızın. Bengisu'nun Türkçesi 34'e 4, 18'e 2 sosyal, 28'e 6 matematik, 18'e 1 fen yapmış. 94-75 TYT neti var arkadaşımızın. AYT'de 34'e 2 matematik, 9'a 5 fizik, 12'ye 1 kimya, 13'e 0 biyoloji yapmış. 66 AYT neti var. 94 OBP, HAM'da 3703, yerleştirmede 3776. olarak Ege Tıp öğrencisi olmayı başardı Bengisu. Suat'ın Türkçe'de 33'e 7, 19'a 1 sosyal, 25'e 2 matematik, 17'ye 2 de feni var. 91 TYT neti var. Ee, AYT'de 36'ya 2 matematik yapmış. 11'e 3 fizik, 12'ye 1 kimya, 12'ye 1 biyoloji, 69-25 AYT'si var. HAM'da 2791, yerleştirmede de 2590. olmayı başarmış. Şimdi arkadaşlar tabi burada her iki arkadaşımız da sınıf arkadaşı. Yani aynı sınıftalar. Bengisu'nun 94-75 TYT'si var. Suat'ın 91 TYT'si var. Daha az yapmış.
Evet.
Ama AYT'lere baktığınızda 66'ya 69-25 3 AYT neti fazla yaparak sıralamada
Binden fazla var.
Bayağı fark.
1000 kişi yaklaşık 1000 kişi yani 1200 kişi neredeyse öne geçmeyi başarmış. Sizi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Yani bu öyle dil kolay söylüyor falan netleri de işte 3 net fazla yapmış, 4 net aşağı yapmış.
Teşekkür ederiz hocam.
Her ikisi de 90'ın üzerinde TYT ve neredeyse 70'e yakın AYT yapmışlar. Gerçekten çok güzel sonuçlar. Yani bir kez daha yürekten kutluyorum sizi. Peki ilk soru şöyle olsun o zaman. Ege Tıp nasıl? Suat senle başlayalım.
Üniversite çok iyi hocam gerçekten.
Şey, değil mi?
Aynen. Ege tıp, tıp da güzel. Tıp da
İstiyor muydun peki? Hep hayalin miydi yani?
Yok. Hep hayalim öyle değildi ya. Benim böyle net bir hayalim yoktu zaten.
Ama iyi bir sıralama yapmak istiyordum.
Aynen. Yani ö- önceliğim iyi bir sıralamaydı. Sonra işte tıp oldu.
Tıp oldu, hayırlısı olmuş. Öyle diyelim.
Aynen hocam.
İyi ki tıp olmuş. Senin nasıl? Ne düşünüyorsun Ege Tıp hakkında Bengisu? Beğeniyor musun? Mutlu musun?
Hocam ben mühendislik istiyordum aslında.
Mesut musun?
Endüstri istiyordum. Uçak mühendisliği de istiyordum. Yani benim fikrim çabuk değişiyordu. Bir ayda bir değişiyordu fikrim. Ondan sonra şey oldu. Ben netlerimi hocalarıma söyledim. İşte 15-20 bin arası gelir dediler. Ben düşündüm 15 bin 20 bin arasında nereye gidebilirim?
Ha.
Sonra tıp aklıma girdi. 3000 gelince de tıp yazdım.
Yani <laughs> 15-20 bin aralığından bir anda 3000'e düşünce peki ne hissettin? Yani 3000 sıra 3000 sıralamayı görünce acaba 30 bin mi falan oldun mu?
Hocam şok oldum.
Hocam ilk netlerime baktım doğru mu diye. Ondan sonra daha iyi gelmiş. Sonra aşağı kaydım 3000 diye çok sevindim. Bir de tektim. İnanılmaz iyi.
Valla bağırdın mı?
Evet ağladım öyle.
Sen nasıl öğrendin sonucunu?
Ben yatıyordum.
Yatıyordun.
Yani arkadaşlar aramış.
Ha, klasik e.
Annem babam geldi kaldırdı.
E. E, bak bakalım ne olmuş.
Yani bak baktık 2500'müş.
Sevindin mi?
Yani
Çok sevinme. Sen sanki daha iyi bekliyordun da kötü geldi gibi yani.
çok evet ya ben daha iyi bekliyordum. Ben ama sınavda da daha iyi yapardım. Çok iyi yapamadım.
Peki niye öyle oldu yani? Niye iyi yapamadın? Ha, bu matematik sorularının azizliğine mi uğradın yoksa sınav anını yönetmekle ilgili bir sıkıntı mı yaşadın?
Evet TYT matematik. Evet TYT matematikti benim. Yani normalde iyi yapıyordum TYT'lerde de.
Hatta netleri yazarken de şey dedi, matematiği keşke yapmasaydık.
Evet ya. Yani matematik öyle oldu.
Ama sonuç güzel olmuş yani Suat. Yani 2500 sıralama öyle e, ne bileyim. Dediğim gibi yani dil gerçekten kolay söylüyor ama. Hani bu Peki sen ne zaman başladın Suat çalışmaya?
Elimizden geldiği kadar çalıştık ya.
Oradan başla.
11. sınıfın ikinci döneminden sınava kadar düzenli bir şekilde çalıştım.
Peki nasıl başladın mesela? 11 sınıfın ikinci döneminde TYT çalıştın mı?
Nasıl başladım?
AYT çalıştın mı?
11. sınıf çalıştım. Kendim TYT çalışmaya çalıştım ama benim 11. sınıf ikinci döneminden yaz tatiline kadar öğrendiğim şu oldu. Kendim nasıl çalışacağımı öğrendim.
Heh.
Onun çok faydası oldu zaten.
Heh.
O en, en büyük kazanç oydu.
Yani hani belki de boşa geçmiş zaman gibi düşünülebilir.
Ama değildi ya, evet.
Akademik birikim açısından. Ama diyorsun ki yöntemi belirledim.
TYT için çok bir şey kazanmamıştım. Ay, ay, 11. sınıf için güzel. Ama TYT için bir şey kazanmadım ama nasıl çalışacağımı öğrendim. Yazın TYT'yi çalıştım. 12'de de baktım öyle biraz denemelerde falan. Güzel bir şekilde ilerledi.
Tamam. Sen neler söyleyeceksin? Sen ne zaman başladın Bengisu?
Ben de 11. sınıfın başına başladım. İşte 11 konulara falan çalışıyordum.
Hı hı.
Ben işte nasıl öğrendiğimi anladım. Biyolojide işte yazarak öğrenmeyeceğimi falan öğrendim. E, TYT'de böyle Mart ayında başladım. Şey olmuştu, karantina girdi. Siz şey demiştiniz, sosyal Türkçe bakın demiştiniz sayısallar.
Ha.
Ben orada DVX'ine başladım ve bitirdim. 2-3 haftada bitirdim. Ondan sonra deneme falan çok bakmadım. AYT'ye yöneldim ama DVX'ini unutmamıştım yani.
Ha.
Yıl başladığında, 12.
Ha.
sınıf başladığında hatırlıyordum. Onun bayağı katkısı oldu.
Katkısı oldu. Peki, e, yani şimdi gerçekten çok iyi e, netler var ortada. Mesela sen Bengisu sınava girmeden önce bu netleri yapabiliyor muydun? Daha iyi misini mi yapıyordun?
Daha iyisini yap.
Daha iyisini yapıyordun. Peki sınavdan çıktığında hani yapamadın denemelerdeki gibi.
Hı hı.
Ne düşünüyordun?
Hocam ben şey dedim, yani ben yapamadıysam çoğu kişi yapamamıştır zaten dedim. Ama ister istemez insan üzülüyor yani. Matematiği kötü yaptım.
Değil mi? Yani şimdi hep 30 artı matematik yaparken birdenbire hani 28'e 6 böyle gelince insan diyor ki ya çok kötü.
Aynen.
Ama işte e, genel Kitle e, bu civarda yapabildiği için ya da bunun altında yapabildiği için yaptığımız netler bizim düşündüğümüz kadar kötü olmayabiliyor arkadaşlar. Hani TYT düşündüğüm kadar kötü gelmedi hikayesini mesela her iki arkadaşımız da bence söyleyebilir.
Hocam ben bir de hata yaptım.
Ne yaptın?
Gittim cevaplara baktım. Benim 8-9 yanlış gözüküyor matematikten. Böyle yıkılmıştım ama çok da şey yapmadım.
Ya onu bakmamak lazım. Yani ben birebir yaşadığım gerçek bir şey söyleyeyim size. Bir arkadaşınız sınavdan sonra gidiyor Bengisu gibi cevaplara bakıyor. Üç soruya bakıyor. Üçü de yanlış çıkınca çocuğun morali nasıl bozuluyor biliyor musun? Nasıl bozuluyor? Ertesi gün AYT'ye de o moralsizlikle giriyor. Diğerlerine bakmıyor üçüne baktıktan sonra. Ve bu adamın matematiği 37'ye 3, şey 20'ye 37'ye 3 geliyor. Evet 3 tane yanlışı var.
Hocam bunu hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
Bir sınavdan önce bunu dinlemiştim.
Yani ama bunu işte bunu hem anlatıyorum hem Bengisu dinlememiş. Gitmiş bakmış yani.
Evet, aynen ben dinlemedim.
Ama sen
9 tane yan. Nasıl girdin AYT'ye o moralsizlikle?
şey dedim, AYT benim tek güvendiğim şey falan moduna girdim.
Yani 9 değil 19 yanlışında olsa ben buradan çıkacağım diye girdim.
Aynen.
Helal olsun.
Çünkü AYT matematiğime daha çok güveniyordum. Ama onda da beklediğim gibi yapamadım.
Ondan yani genelde zaten insanlar beklediği gibi yapamadı bu sınavda.
Aynen.
Yani bunu e,
Evet, yani.
Hocam ama pardon.
ha söyle.
Fizikte kötü yapmamın nedeni de matematik yani aklımda kaldı. Ben böyle yapmıyordum falan dedim. Sonra fiziği saçma sapan çözdüm geçtim.
İşte ne yapmak gerekiyormuş demek ki arkadaşlar? Hani sınav içerisinde belli testlere takılıp kalmamak gerekiyormuş. Kafa olarak yani matematik bitti mi? Kafa olarak da onun bitmesi gerekiyor.
Aynen.
Öbür tarafa geçmek gerekiyor eğer feni sonra çözüyorsak. Peki Suat sınav sürecinde, daha doğrusu sınava hazırlık sürecinde yani senin şöyle bir şeyin var mı?
Hı hı.
Ya iyi ki de şöyle yapmışım. İyi ki de şöyle yapmamışım dediğim bir şeyler var.
Yani pazar günleri haftanın programını yapıyordum ben. Yani pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar hepsini yazıyordum.
Hı hı.
Güzelce ne yapacaklarımı her şeyi düzenli bir şekilde yazıyordum. Yani bu program yapmanın çok faydası oldu.
İyi ki yapmışım diyorsun.
Bunu iyi ki yapmışım. Pişmanlıklarım falan derseniz sizin yapmayın dediğiniz şeyleri yapmam, yapmaya çalışmam falan.
Nedir mesela?
Yok öyle gereksiz kamp kitapları falan almayın sakın.
Yani değil mi? Yani
Aynen. Onları uğraşmayın hiç onlarla yapmaya.
Ben de o hatayı yaptım.
işte sakalım da var arkadaşlar bak.
Yani
Yani din
Ama yarısında bırakıyorsun zaten o kitapları.
yani işte evet. Ya sonuçta şimdi benim söylediklerim de şimdi bir şey yanlış anlaşılmasın.
öyle ya.
Hani ben bunları kendim oturup düşünüp bir yerle söylemiyorum. Hani bu pek çok. Yani burada Bengisu gibi, Suat gibi pek çok arkadaşınızın doğru ve yanlış yaptıklarının bir özetidir size söylenenler. Onu açıkça söyleyeyim yani. Peki sınava hazırlık sürecinde Suat, matematiği nasıl hallettin? Yani matematik senin hep iyi miydi? Yoksa özel bir şey yaptın mı matematik için?
TYT matematik yapıyordum. Yani cidden iyiydi yani. Hep yüksek yapıyordum ama sınavda Yani birden yapamayınca işte çünkü ben cidden iyi yapıyordum.
Moralim bozuldu. O zamana kadar hiç böyle bir şeyle karşılaşmadın değil mi? Bir denemede falan başına geldi mi böyle bir şey yani?
Bu kadar düşük gelmedi ya. Yok hocam. Hiç gelmedi ya.
Benim gelmişti.
Yani bu, bu kadar düşük gelmedi benim.
Nerede geldi?
Elit karma parafın denemeleri falan vardı.
He.
Onun matematiklerini düşük yapıyordum yani.
Bu kadar mı yani?
Böyle yapmıştım var.
Yani olan.
28 belki benim de vardı da 25'e 2 falan o hiç yoktu.
Şunun için sordum Suat. Peki hani mesela sen sınavdan önce 3-4 defa böyle bir sınava girmiş olsaydın ya da matematiğin bu kadar farklı olduğu bir sınava girmiş olsaydın sınavdaki yadırgaman böyle olmazdı değil mi?
Tabii evet zor olsa bir ol olmazdı. Farklı bir şey, strateji uygulayıp daha iyisini belki yapabilirdim.
Ha yani ben daha önce de bunu yaptım. Bir de tabii şimdi bu bahsettiğimiz sınavların böyle yani Türkiye geneli falan olması lazım ki bütün herkesin aynı oranda kötü yapması lazım ki insan o zaman şunu diyebilir.
Doğru.
Ha bak o sınavda da böyle olmuştu. Bu da muhtemelen öyle olacak deyip moral bozmadan yola devam edebilirdi belki.
Aynen. İşte sınavda birden hem bir de gerçek sınav olunca da bir heyecan bir şey oldu.
Ama ha yani orada
Orada fene geçtim ben zaten direkt matematiği bıraktım. Sonra geri matematik fen yaptım orada gitti.
yani biraz yönetimde sıkıntı vardı diyorsun.
Evet.
Senin peki sınav anın nasıldı?
Hocam benim TYT düzenim hep aynıydı ama değiştirmiştim, onu da denemiştim. Matematiği sona bıraktım. O yüzden şanslıydım biraz yani.
Evet.
Evet ben de onu duydum. Yani çoğu arkadaş sona bırakan arkadaşlarım hepsi daha iyi yaptı ya. Benim ortada olunca matematik fene de yansıdı.
Evet.
O yüzden.
Ya bunu şimdi sınavdan önce mesela geçen sene ben şey diyordum. Yani ben işte Türkçe, fen, sosyal ya da sosyal fen en son matematik çözüm.
Siz en son matematik yapıyordunuz evet. Ben ama yapabiliyorum diye matematik sona atmıyordum. Ta ki gerçek sınava kadar.
Ama şimdi bunu bilemeyiz bir. İki bir de şöyle bir şey var.
Evet bilemedim.
Hani e, öğrenciye de bu konuda çok ısrarcı olmadım ben hiçbir zaman. Dedim ki yani nasıl istiyorsanız öyle yapın.
Evet olmadı.
Hatta bunları değiştirdiğimiz antrenmanlar yapıyorduk. Yani bir gün sosyalden başlayın, bir gün matematikten başlayın diye.
Oldu evet.
Ama dediğin gibi yani matematiği sona bırakmak sanki 2021'de bir avantaj sağladı insanlara.
Sağladı.
Çünkü Türkçe fen sosyali iyi yaptılar. En azından matematiği görmeden yani moral bozulmadan oradan çık çıkabilmiş oldular.
Evet evet öyle öyle.
Matematikte moral bozulunca da Suat gibi işte hani fende gittim geldim gittim geldim orada gittim diyor.
Evet öyle oldu.
Orada film kopuyor.
Hocam mesela ben kendim biliyordum matematiğim kötü geçerse TYT'de kötü olur yani mahvederdim.
Heh.
O yüzden sona bırakmışım. Yani kendi bilmek de gerekiyor biraz. Hangi ders kötü yaparsan böyle kötü hissediyorsun falan. Bunları bilince düzeni de oturtuyorsun, yapıyorsun yani.
Ne yapıyorsun? Peki eee, hani şimdi sınava hazırlanırken insanın böyle hani güzel zamanları da oluyor, mutlu olduğu zamanlar ama genelde böyle depresif takılan arkadaşlarımız çoğunlukla oluyor. Yani sizin böyle depresif zamanlarınız oldu mu?
Yani hayattan keyif almıyorum.
Oldu tabii ki ya.
İşte bu dünya böyle en güzel yaşımızda böyle ders çalışıyorum.
Yok öyle demedik de.
Bu kadar oldu mu yani?
Yok, sıkıldığım zamanlar oldu tabii.
Oldu.
Tabii oldu yani.
Böyle yani çalışmayayım dedim ama o zaman çalışmamıştım.
Ya bıraktın yani iki gün, üç gün, değil mi?
Aynen. 2-3 gün değil ya. Hep o gün bırakıyordum ben genelde. Yani aynen.
Ertesi gün gene dayanamıyorsun.
Aynen.
<laughs> Peki evde bir baskı var mıydı yani? Suat bak işte bırakma. Şöyle.
Yoktu ya hiç yoktu hocam. O yönden rahattım yani. Annem babama da buradan teşekkür ediyorum.
Aa, selam olsun hepsine de var olsunlar.
Evet.
Her iki arkadaşımızın da annelerine babalarına gerçekten hani bu başarı bir ekip işi arkadaşlar her zaman söylüyorum. Yani onların desteği olmasa kesinlikle hani gerçekten e, bazı şeyler eksik kalıyor. Senin depresif zamanlarını dinleyelim Bengisu.
Hocam öncelikle halama da selam söylemek istiyorum çünkü ben onda kaldım.
Öyle mi?
Evet.
Selam olsun halamıza da.
Benim 2-3 hafta depresif olduğum, böyle hiç bakmadığım bir dönem oldu. Mart ayında sanırım. O da MSÜ'ye girdikten sonra düzeldi ama yani çok kötü. Masaya oturmak istemiyordum. Ondan sonra netlerim falan düşündüm şey oldu. 100 gün kaldı meselesi falan oldu. Ben orada tutuştum hemen başladım.
Peki şey bunu neye bağlıyorsun? Yorgunluğa mı bağlıyorsun?
Yani
Yani bıkkınlığa mı bağlıyorsun?
böyle saçma geldi.
Yoksa özel miydi yani? Ha?
Saçma geldi işte ne için uğraşıyorum bir anlamı yok gibi.
Ha ha ha. Sorgulamaya başladım bir şeyleri.
Aynen. Ondan sonra dedim sorgulama. Sonra müzik dinlemeye falan başladım. Kafamı iyice dağıttım. Sonra oturdum bir şekilde.
Evet.
MSÖ falan tekrar şey yaptı beni.
MS. Peki MSÜ nasıl etkiledi mesela seni? İyi, iyi mi etkiledi?
İyi.
İyi etkiledi. Kaç?
1900 geldi benim.
1900 geldi. Ya burada da hani çok farklı değil. Yakın birbirine. Seni nasıl etkiledi mesela? Girdin mi?
3300 gelmişti.
Yani aşağı yukarı aynı diyorsun.
Yani 2500.
Peki kıyaslarsan hani iki sınavı bir karşılaştırırsan çünkü yakında bu mevzular bizde konuşulmaya başlayacak. Hocam MSÜ'ye girelim mi?
Tabii girsinler canım. Güzel bir yani deneyim alıyor tabii aynen.
Tecrübe oluyor.
Ama MSÜ nasıldı? Yani TYT'den farklı tabii ki de.
Daha kolaydı bence.
Daha kolaydı. Benim matematik fenden ikisinden toplam iki yanlışım vardı.
Evet.
60 soruda yani.
Ama işte yani genel kitlenin yapışı gene burada yansımış yani aşağı yukarı aynı.
Orası öyle evet sıralamalar yakındı. Hı hı.
Evet. Yani ilk 5000'de çok fazla oynamıyor. Yani oynama da oluyor ama hani çok oynamıyor. Yani bu bir sınav tecrübesidir. MSÜ'yü ben öyle değerlendiriyorum.
Yani kesinlikle girsinler yani.
Yani sonucunu çok kafaya takmamak lazım. Kötü de gelse, iyi de gelse. Ama bir sınav tecrübesi olarak değerlendirmek lazım. Peki e, Suat, en beğendiğin kaynakları bizimle paylaşır mısın?
Paylaşayım.
Aklında var mı?
Var.
Heh.
Böyle en favori AYT matematikte orijinalin denemeleri.
Orijinalin denemeleri.
Bu, bu bir numara kesinlikle.
Tamam.
Aklımda kalan bu var. TYT Sosyal'den 3D denemeleri var.
Hı hı.
TYT Fen'den Apotemi'nin ve 3-4-5'in denemesi.
Hı hı.
Hepsini saymıyorum da böyle en çok aklımda kalanlar.
Tamam, beğendiklerini evet.
3D ve Apotemi'nin genel 7'li ya da 3'lü TYT denemeleri.
TYT ve AYT Ertan Sinan Şahin'in fizik denemeleri.
Fizik deneme.
Evet, bunlar.
Bu kadar.
Bunlar en çok aklımda kalan, bence çözülmesi gereken denemeler.
Tamam. Evet. Senden de dinleyelim Bengisu.
Ya ben aşırı farklı bir şey önermeyeceğim. İşte acil çok beğenmiştim. Fizikte de MF kazanım var. Onu beğenmiştim.
Şimdi MF kazanım yok artık.
Yok mu?
Bu sene yok piyasada. Çıkarmamışlar. O kitabı pek çok arkadaşın söyledi. Biz de önerdik ama maalesef bulamıyoruz şimdi.
Bayağı iyi.
Bende çözülmemiş var o.
Öyle.
He?
<laughs> Çözülmemiş bir şekilde var bende o.
Çözülmemiş bir şekilde var. Ne yapsak? Çekiliş mi yapsak?
Yapalım.
Suat'ın kitabı.
Evet, yap yapalım yapalım.
Suat'ın MF kazanımını evet arkadaşlar önümüzdeki günlerde bakarız buna. Peki şimdi tabii süreç uzun. Hani sen 11'in ikinci döneminde başladın, sen 11'de başladın, çalıştınız, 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 sınava girdiniz. Her şey bitti AYT'den sonra.
Evet.
Ne oluyor? Yani insan kendini ayrı bir boyutta falan hissediyor değil mi böyle? Sudan çıkmış balığa dönmek herhalde öyle.
Yani. Aynen. Evet.
Çünkü yapacak hiçbir şey bir
Yaptım bitti yani. Böyle birden şok gibi oluyor. Güzel ya.
yapacak hiçbir şey yok.
Güzel bir duygu ama.
Güzel bir duygu. Ne yaptın mesela bir hafta kendine geldin mi? Yani bir haftada mesela ne yapıyormuşsun? Sınavdan önceki hayatın nasılmış hatırlayamadın. Ne kadar sürdü bunu hatırlaman? Normale dönmen mesela.
Yani evet bir o odada böyle boş boş zaman bir geçti biraz.
Değil mi?
Daha sonra alıştık ya. Arkadaşlarla falan çıkınca.
Dışarıya çıkınca.
Onlarla konuştuk. Düzeldi yani.
E, sınavlar çıkınca o zorlukların hepsi gidiyor bir anda.
Düzeldi senin.
Çok mutlu oldum.
Unutuyorsun değil mi çektiklerini?
Aynen. Bir anda unutuyorsun.
Hiçbir şey hatırlamıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hani o mesela az önce anlattığı o depresif dönemler işte çalışmayacağım, sorgulamaya başladım dediği dönem hiçbir şey kalmıyor. Hele hele sınav biraz iyi geçtiyse müthiş bir tatil oluyor.
Aynen.
Bence hani
Ben nasıl geleceğini hiç ben düşünmemiştim. Yani bin de gelse, on bin de gelse şaşırmazdım yani. Fa, fa, bilmiyordum. Elimden geleni yaptım ben.
aynen.
Ondan ne geldiğinde memnun olacaktım artık.
Aynen. Aynen.
Hocam ben bir de şey diyorum 60 bine kadar işte mezuna kalmayacağım diyorum. O yüzden içim çok rahattı. Sınavda da yani rahattım.
60 bin. Yani sen de bayağı uçmuşsun yalnız ha.
Ya.
Hocam ama çok rahattım. Yani 60 binde de bir şey bulurum diyordum yazacak. Çok mutlu olacağım yani.
Helal olsun. Helal olsun. Yani biraz böyle bakmak lazım. Bakın burada hani şu sonucu çıkarmanız çok önemli. Yani biz bu sınavın sonucundan değil sürecinden sorumluyuz. Çalışmak zorundaydık, çalıştık.
Aynen.
Elimizden geleni yaptık. Ha ne gelirse gelsin. Ondan sonra mutlu olabileceğimiz bir yer bulabiliyoruz kendimize. Suat 2022'de sınava girecek arkadaşlarına.
Öneriler.
Evet, ne söylemek istersin?
Bekir hocanızı dinleyin. Bu bir numara. Birinci kural bu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim hocam. Şimdi TYT'yi netleri hiç önemsemesinler. Ama her sınava girsinler.
Ya netleri saymasınlar ya. Cidden hiç saymasına gerek yok yani.
Değil mi?
Benim değişiyor. Bir gün 90 yapıyordum, bir gün 110 yapıyordum. Yani bu çok değişiyor zaten. Hiç bu önemli, önemli değil bu.
Orada yaptığın yanlışları, hataları değil mi?
TYT'leri saymayın. Yanlış hatalara bakın. Rahat, rahat olun demeyeceğim. Bu çok kolay ya. Bana da diyorlardı. Ben sizin videoları izliyordum. Aynen aynen diyordum. Siz de şu an öyle diyorsunuz da. Rahat olmaya çalışın. Çok düşünmeyin ya. Yani siz çalışın, rahat olun, çalışın, yapın, geçin yani. Büyütmeyin.
Yani
Gözünüzde cidden büyütülecek bir şey değil yani.
yani şimdi işte sınavdan sonra bunları söylemek kolay. Ben de öyle diyordum ama diyor arkadaşlar yani gerçeği uzaktan bakmadan göremiyorsunuz.
Aynen.
Bulunduğunuz ortama dışarıdan bir gözle bakmadan gerçekten bunun farkına varamıyorsunuz ama yani Suat'ın söylediklerine ben de katılıyorum. Yani bu kadar abartmayın. Hele hele TYT'yi. Sen neler söylersin Bengisu?
Ya ben kendilerine güvenmelerini söylüyorum. Yani güvendikten sonra her şey çözülüyor. Bir de ben mesela şeye çok takılıyorum. Kendime güvenmediğimden dolayı. Bir ses geliyordu. Yandaki kişinin kalem sesine falan çok uyuz oluyorum yani katlanamayacak şekilde.
Hı hı.
Ama kendime güvenmeye başladıktan sonra bunlar azaldı. Başka?
Peki o güven ne zaman? Yani bu kendine güvenmen için bir olay mı yaşaman gerekiyor ya da bir şey mi olması gerekiyor?
Çalıştıkça, hani netler arttıkça da değil, çalıştıkça, böyle verimli çalıştığın farkına varıyorsun.
Ha? Ha.
Ondan sonra tam ben yapacağım diyorsun yani. Oluyor her şey.
Sen ne zaman ilk defa yapabileceğine kadir oldun, kanaat getirdin?
Aralık ayında. Yine karantina olmuştu.
Ha.
Biraz erken mi?
Yo.
Karantina olmuştu. Orada çok iyi çalıştım. Yani her gün çalışıyordum bayağı iyi.
Ya şey mi? Sen çalışma tempona ve çalışma şekline bakarak kendine güvenin geldi.
Aynen.
Yani bir sonuç görmedim. Bir denemeye girip de hani çok iyi net yaptı ya oluyor falan demedin yani.
Aynen. Çünkü bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Yani onu bilemezsiniz.
Helal olsun. Helal olsun. Yani bakın arkadaşlar bu hani ben hep diyorum ya sizi ben burada sabaha kadar konuşsak, üçümüz anlatsak falan yapacağınız denemedeki bir iyi net sonucu kadar hiçbir şey sizi motive edemez. Ama onun ötesinde işte hani Bengisu'nun dediği gibi bu sonucu beklemeden yaptığın çalışmaya bakarak evet ya ben iyi çalışıyorum diyebilmek bu, bu önemli. Peki hani pandemide yaptığın çalışma bunu kendi o güne kadar yaptığın çalışmalarla kıyaslayarak mı söylüyorsun?
Evet.
Yoksa hani millet çalışıyor ya bak işte millet öyle yapamıyor ben yapıyorum ama kendinle kıyaslıyorsun.
Kendi çalışmalarımı. Böyle ben kronometre çok tutuyordum.
Heh.
Onunla kıyaslıyordum. Bir de defterim falan vardı.
Ya kronometre süre arttıkça o falan oluyor.
Tam süre değil de işte verim fark ediyorsunuz zaten.
Verimi fark ediyorsunuz.
Ve netler de artıyor ister istemez.
İster istemez.
Bir de şey kendilerini tanısınlar yani tanımayınca çok zor. Nasıl dersleri anladıklarını falan bilsinler.
Ha, yöntem bulsunlar, kendi yöntemlerini bulsunlar.
Aynen.
Onu pek çok arkadaşımız buldu zaten şu anda. Var gücüyle çalışıyor diyorsun.
Ondan sonrası kolay bence. Evet.
Peki bu kendini başkalarıyla kıyaslama konusunda neler söylersin Suat?
Kıyaslama yani sıralamalarda hep okulda falan bakıyorduk zaten birbirlerimize yani.
Ha. Ama ha bu defa seni geçmişim falan mı yapıyor?
Oluyordu. Yani aynen yap- yapıyorduk yani bunları.
<laughs>
Kimin altına kimin üstüne.
Ama şey stres konusu değildi değil mi bu senin için?
Yok stres değil zaten. Hep bizim arkadaşlarla beraberdi ya. Yani buradan lisedeki arkadaşlarıma da selam söylüyorum. Hepsini çok seviyorum gerçekten.
Ya, selam olsun onlara da. Var mı gelen yanına Ege Tıp'a?
Ege Tıp'a gelen yok. Aynen bizim okuldan var mı? Yok diye biliyorum ya. Yok yok aynen.
Yok. Sen yalnız geldin buraya.
Evet ya. Benim öyle oldu.
Ben de Ankara'dan tek gelmişim.
Oz? Öyle mi?
Başka hiç kimse yok.
Aa, birer tane. Gayet güzel. Peki e, bundan sonrası için mesela neler düşünüyorsunuz? Şimdi biraz da onu konuşmak istiyorum. Ege Tıp çok güzel bir okul.
Güzel evet. Hı.
Pek çok öğrencimizin, pek çok arkadaşımızın şu an bizi izleyen hayali. Şimdi siz bu hayali gerçekleştirmiş öğrencilersiniz. Bundan sonrası için ne düşünüyoruz? Mesela hani biz aşağıda biraz sohbet ettik de Suat dedi hocam çok zor. <laughs>
Yani çalışsak yapılır da.
Tıp zor. He, çalışamıyor musunuz?
İşte çok.
Çalışmıyoruz ki evet.
Çalışan. Niye? Bu çalışmamada bu yorgunluktan olabilir mi? Geçen senenin yorgunluğu.
Yani ben düşününce yani üniversiteye gidince yani kendimi çalışacağım diye hazırlamamıştım yani. O yüzden. Öyle yani.
<laughs> Paşam oldu.
Evet.
Ne, ne diye hazırlamıştın? Gidelim.
Yani
<laughs> Gayet güzel. Yani bundan sonrası için arkadaşlar tıpa evet girmek zor. Okumak da zor. Ama girdikten sonra artık o zorluklar bir şekilde kolaylaşıyor.
bir şekil biter ya aynen.
Önünüz açılıyor. Evet ben de öyle düşünüyorum. Bengisu sen neler düşünüyorsun bundan sonrası için? Daha doğrusu düşündün mü yani ben şöyle yapacağım böyle yapacağım.
Hocam ben evet. Ben 11 sınıftan beri akademisyen olmak istiyorum.
Heh.
Hangi alan olursa olsun akademisyen olmak istiyorum. Ama tıptan oldu şimdi genetiğe yönelmek istiyorum ama bir sürü alan var yani bu değişebilir.
Değişebilir tabii. 6 yılda çok şey değişir. Yani akademinin içinde kalmak evet bu önemli. Hepinizin çok yakından tanıdığı bir abiniz ki bunu anlatacağım size yakınlarda sevgili arkadaşlar. Bekir Altaş. Hani akademi mi yoksa sektörde çalışmak mı? Şimdi bunun kararını vermek gerçekten çok zor. Yaşınız kaç olursa olsun. Bir de yıllarca emek verdikten sonra oldukça sıkıntılı bir düşünme süreci olabiliyor. Ben ikinize de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz
Biz
Bu hikayeyi bizimle
hocam.
teşekkür ederiz hocam.
paylaştığınız için. Yani biz İzmir'deyiz. Nasılsa görüşürüz diye düşünüyorum bundan sonra.
Aynen. Evet görüşürüz görüşürüz.
Adresi de biliyorsunuz artık ve hani ilk defa yüz yüze başarı hikayesi çektim bu yıl.
Görüşürüz.
Bu da bu iki arkadaşımızın eee, gerçekten hani çok ısrarıyla olduğunu da söyleyeyim. Yani bir tanesi 11. sınıfın yazından beri, daha doğrusu <laughs> 11. sınıfın ikinci döneminden beri, biri 12.
İkinci dönem.
sınıftan beri bizi takip eden, bizimle beraber olan arkadaşlarımız olduğu için gurur duyuyorum. Yani gururumuzsunuz. Gerçekten öylesiniz.
Teşekkür ederiz hocam.
Sizi bir kez daha tebrik ediyorum bu hikayemin sonunda.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür.
Umarım çok daha güzel hikayeler yazacağınız bir hayatınız olur.
Umarım.
Tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.